Dokuzuncu etkinlik. Kelimeleri eş anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Yasa. Yasa ne demek? Yasa, kanun demek. Amaç, F, hedef demek. Özlem, hasret demek. Tanık, şahit demek. Nasihat, nasihat öğüt demek. Nasihat vermek, öğüt vermek. Nihayet, son demek. Vakit, zaman demek. Buluş, icat demek. İlave, ek demek. Gıda, besin demek. Nazik ise kibar demek. Tekrar sayalım. Yasa, kanun, amaç, hedef, özlem, hasret, tanık, şahit, nasihat, öğüt, nihayet, son, vakit, zaman, buluş, icat, laf, söz, ilave, ek, gıda, besin, nazik ise kibar demek.